Size hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Çok sevindik.
Çok teşekkür ederim.
Bir büyüğümüz olarak da.
Sağ olun. Vallahi işte öncelikle bize en yakın kuruluşları geziyoruz.
Değerli büyüğümüz Bolu Barosu'nun geçmiş dönemde başkanlığı yapan Ferit Bey'e çıkmış olduğu yolda başarılar diliyoruz. Kendisi hoş geldi. Bilindiği gibi bizim meslek örgütümüz 1989 yılında kurulmuş bir meslek örgütü. Türkiye'de özel sektörün gelişmesiyle kurulmuş bir yapı. 1990 yılında da odalar kurulmuş ve işte akademik meslek örgütleri, barolar gibi, mali müşavirler odalar gibi demokrasinin olmazsa olmaz unsurları ve ülke ekonomisini, ülkedeki sorunları vesaire şeyleri en çok en iyi bilen kuruluşlar. Bu yolda da çıkmış olduğu yolda da Ferit Bey'e başarılar diliyoruz. Hoş geldi, sefa geldi.
Siz Türkiye'nin genel olarak ekonomik veçilesini, yüzünü temsil ediyorsunuz. Biz hukuku temsil ediyoruz. Bir grup sağlığı temsil ediyor. Bir grupta Türkiye'deki işte Mimar Mühendisler Odası da çevre ve dahil olmak üzere çok geniş bir alana yayılmış bir birlikteliği temsil ediyorlar. Aslında biz sivil toplum kuruluşu diyoruz ama sizin gibi kuruluşlar, biz anayasa bunları kamu meslek kuruluşu olarak tanımlanıyor. Yani kamunun olmazsa olmaz kuruluşlar. Yani Mali Müşavirler Odası biraz sivil toplum kuruluşlarından farklı, alelade bir dernek değil. Çünkü ciddi biçimde ekonomik işlevi olan, ekonomiyle ilgili ciddi öngörüleri, raporları, işte geleceğe ilişkin tasarıları olan kuruluşlar. Ben özellikle bu adaylık süreci içerisinde bu kuruluşlardan başladım bunları. Çünkü bir toplumu anlamak için işte önce işte sağlıktan insan yaşamıyla ilgili, sonra hukukla ilgili, sonra insanın cebiyle, ekonomisiyle, insanın dünyasıyla, ülke ekonomisiyle ilgili, sonra da içinde yaşayacağı, barınacağı dünya ve çevreyle ilgili kuruluşları ziyaret etmek gerektiğini duyuyorum. Tabii bu kuruluşların sesini duymak, bunların nefesini duymak, işte bu kuruluşların topluma katkısı olduğu kadar beklentileri nelerdir bu kuruluşların? Yarın politika yaparsak nasıl bir politik görüş, nasıl bir politik argüman oluştururuz? Bunun için Mali Müşavirler Odası'nı ziyaret etmeyi uygun buldum. Aslında bu oda bize de yabancı değil. Daha evvel geldik burada, daha evvel ders de verdiğim, efendim söyleyeyim, arkadaşlarla buluştuğumuz bir oda. Ben bir Bolu'da yaşayan, 50 yıldır bu mesleği, avukatlık mesleğini yapan, işte sivil toplumun içinde olan birisi olarak gerçekten kendimi tanıtmak ve tanıttığım kadarıyla da desteğinizi almak için geldim buraya. Umarım bu yolculukta bana katkınız olur. Hepimiz için de, ülkemiz için de hayırlı olur diyorum.
Sizin de ziyaretinizden mutluluk duyduk. Çalışma raporumuzun bir örneğini de size de sunarız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyoruz. İyi olacağını, güzel olacağını düşünüyoruz yani.
Keyifli okurum. <laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Estağfurullah.
Camiamız adına, mesleğimiz.